Evet, tüm zamanların en yüksek programından tekrardan merhabalar. Ben Cem İşçiler, Fazlı Polat'la beraber sunuyoruz. Bugün e, blok zincir teknolojisini ve kripto parayı konuşacağız. Yine konuğumuz Cemil Şinasi Türün. Hocam, evet konuk sizsiniz. Şu an <laughs> öğrenmiş gibi oldum.
Hocam <laughs> yemin ediyorum zaman etkisiz. Siz de en son ta kaç hafta önce görüştük, hiç değişmemişsiniz ya.
Aynıyım değil mi?
Müthişsiniz.
Aynısınız yani.
Vallahi.
Saçınızın duruşu, her şeyiniz aynı.
<laughs> Gözlük biraz değişmiş. Sadece camı aldırılmış. Aynı gözlüğün şeyi normal.
Ha.
Hocam yalnız mü- müthiş bir ekiple çalışmıyoruz. Az önce şöyle bir şey duydum arkadaşlar. Güneş rahatsız ediyor mu? Alabiliriz dedi birisi. Yani öyle bir ekip yani çok çok araya adam sokup <laughs> öyle bir kaliteli bir ekiple çalışıyor.
Güneşi. Vay vay vay.
Çok teşekkür ederiz herkese.
Müthiş.
Hocam öncelikle şimdi tabii ki bizi izleyen izleyicilerimiz biraz e, blok zincir teknolojisi, kripto para falan dinlemek istiyor olabilir ama ben hayattan bir şey soracağım size.
Bunlar hep Paribu sayesinde.
Sor.
Bir yandan iş arkadaşınız olup da sosyal hayatta da yakın arkadaş olduğunuz biri var mı? Ya da bu ilişkiye nasıl bakıyorsunuz?
Ee, oldu.
Oldu mu? Bitti mi yani?
Yani böyle arkadaşlarım oldu. İş arkadaşı olup aynı zamanda da yani mesela biz blok zincirinde bir ekibiz. Böyle bir ekibimiz var.
Evet.
Hani ders de beraber veriyoruz.
Hı hı.
Çalışırken de beraber çalışıyoruz. Yani öyle içmeye falan da beraber gidiyoruz doğruya doğru.
Peki dağıtık mı gidiyorsunuz hocam?
<laughs>
Konuyu...
<laughs> Blok zincire bağlıyorum.
Dağılıyoruz böyle.
<laughs> Peki zincir halinde mi gidiyorsun abi?
Değişik değişik yerlerde de böyle sen neredesin? Ben şuradayım Kadıköy'de. Yani böyle beraber gidiyoruz ama dağıtık dağıtıyoruz sonra.
<laughs> Ama sonuçta herkesin birbirinden haberi olduğu için ve her buluşmanızda birbirinizi tanıdığınız için bu blok zincire benziyor sizin buluşma şekli.
Kanka niye hayattan bir şey söyletmiyor?
Nereden getirdin oraya ya?
Ya normal insanlık konuşuyoruz biraz.
Nereden getirdin?
Hayat konuşuyoruz, sosyal hayat konuşuyoruz ya.
Bak ben bile bağlayamayacağım şimdi bunu yani.
<laughs>
Ya şunu merak ediyorum hocam. Şimdi biraz bir kendimize de getireceğim. Biz iş arkadaşıyız.
Hı.
Ama arkadaş da olmak zorunda kalıyoruz bir yandan. Niye ama?
Mecburen mi ya? Abi böyle bir şey.
Hayat çok zor. Hayat blok zincire benzer.
<laughs>
Benzer.
Biri koptu mu hepsi parçalanır.
Arkadaşlar şeyi...
Blok zincire
<laughs>
<laughs> Ama blok zinciri de parçalanmıyor değil mi hocam?
benzer. Ya blok zincir dediğin ne biliyor musun? Blok zincir aynı veriyi, yani bir veri yazılıyor bir yere, tamam mı? Bir Excel gibi bir şey var. Ona bir takım yazılar yazılıyor. Bu yazıları bir sürü insan aynı anda yazıyor. Tamam mı? Yani birebir aynı şeyi tutuyorlar. Defteri tutuyorlar. Hepsi aynı anda tutuyor. Binlercesi aynı anda tutuyor. Sonra böyle sanki hep aynı anda el e, çırparlarmış gibi belli zamanlarda el çırpıp hep o anda senkronize oluyorlar. Yani yazdıkları şey eşit oluyor. Böyle bir topluluk bu.
Üçümüz aynı anda yazıyoruz ya da sırayla yazıyoruz, fark etmez.
Ha. Mesela üç kişi oluyor. Ha.
Arada Cem ama saçmalamış, başka bir şey yazmış.
Niye ben saçmalıyorum kanka? Niye bu örnekler hep saçmalayan ben oluyorum?
Ben şimdi çok güzel yazmışım.
Tamam.
Sen de hocam mükemmel yazmışsın.
Ben.
Arada o gitmiş başka bir şey yazmış.
O da yazmış yani.
Ben ya, hayale, hayale sevgilim yazıyorum şimdi.
<laughs>
<laughs> Hızlı hızlı yazıyorum.
O zaman ne oluyor biliyor musun? Mesela bizim yazdığımız devam ediyor. Onunkini fork'a atıyoruz. Fork dedikleri şey bu işte.
Lift.
Fork. Çatal yani. Çatalı atıyoruz onu, Cem'inkini. Biz devam ediyoruz. Sonra o yetişiyor arkadan.
Yani o, sonra ona uyarı mı gidiyor?
Uyarı gidiyor.
Alert, alert, alert yani hata yaptığını anlıyor.
<laughs>
O bir daha mı yazıyor?
Yok öyle değil. Onu dışarıda bırakıp <laughs> devam ediyor.
Öyle mi gerçekten de?
Vallahi öyle.
Aa. Bizi yavaşlatıyorsun diyoruz, atıyoruz kenara.
Evet. Ben de dışarıda iddia oynuyorum.
Yani dışarı kişi kişi kişiyi dışarı, <laughs> kişiyi dışarıda bırakmıyor da o e, yani o kayıt silsilesi dışarıda kalıyor.
<laughs>
Fork deniyor ona.
Ya bir şey diyeceğim. Bunların hepsini herkes bilgisayarında işte e, ekran kartı falan yüksek gerekiyor.
Aha.
Bayağı bilgisayarında falan.
Aha ne, ne bileyim. Benim demişler, benim dayım da
<laughs>
Oyun kartı lazım. Oyun kartı.
hocam benim dayım da böyle e, bilgisayardan anladığını belirtmek için bilgisayar alacağım zaman şey yapardı oradaki temsilciye. Klavye mouse tam takım değil mi?
<laughs> Klavye, mouse tam takım.
<laughs> Bu da ekran kartı ekran kartı yer.
Tam takım.
Klavye mouse tam takım mı? Ya klavye mouse ne yapacağım bilgisayarı?
Tam takım. Çok iyi lafmış.
Ya e, dokunmatiklerde klavyeye gerek yok ya, o yüzden demiş olabilir dayım.
Klavye, mouse tam takım.
Ben bir de mesela hocam bir
Anlıyorum.
Güzel lafmış, kullanırım.
ürün alacağım. Sen böyle e, <laughs> tam takım falan.
Tam takım.
Teknolojik bir ürün alacağım zaman.
Blok zincir Bitcoin tam tam takım.
Hocam blok zinciri bırakır mısın? <laughs> Siz niye taktınız blok
Niye?
Takıl.
Bir dakika.
zincire ya?
Ne ne ne? Bir dakika.
Şunu soracağım. Gene hayattan bir şey soracağım.
Sor.
E, sık alışveriş yapan biri, biri misiniz?
Ben mi? Yok. Hiç anlamadım.
Ha, kimi böyle kendi üstüne bile bir şey alamaz. Ben de öyleyim. Biz yakınız o konuda.
Ya ben alıyorum da öyle sık değil.
Hemen yanına çekmeye çalışın hocaya ama yok
Beceremem.
<laughs> Olmuyor.
arkaya. Bir sen giyinemiyorsun diye.
Kaçıyor böyle. Balık gibi kaçıyor.
Becere hocam aynıyız. <laughs> Ha ben mesela...
Aynı aynı. Aynaya bak.
<laughs> Peki teknolojik ürünlerle aranız nasıl?
Aa.
Mesela atıyorum kulaklığın en iyisini alırım. Bir şey, telefonun bilmem.
Yok yok öyle biri değilim ben. Öyle arkadaşlarım var yani biliyor musun?
Evet.
Bilmem ne alacağım. Abi ne alayım ona sorulur filan. Teyp alacağım.
<laughs> Bana da al falan.
Araba teybi. Araba teybi. Ne alayım?
Teyip mi? <laughs> Hocam çıkma teyip alacağım.
Pioneer. <laughs> Çıkma.
Eskiden teybi çıkarıp eve götürdük ya.
Çıksın da ya çalınmasın.
Hocam örnekler de yemin ediyorum bin dokuz yüz doksan altı
Eskiden öyle.
<laughs>
<laughs> Teyip
Ne
Diyelim Commodore
alacağım.
yapalım? Yaş tevellüt, tevellüt bu yani.
altmış dört alacağım.
Kaçamıyorsun.
Hoca iki binden sonra hiç para harcamamış.
Hocanın,
İkiden sonra yaşamadım ki.
Kimse coin'i kabul etmiyor ki.
hocanın sonu aldı.
Elinde coin'lerle kalmış hoca.
Hoca en son Tetris almış bir tane.
Direkt bugüne geldim ya. Arada yirmi yıl yok.
<laughs> Teyip buldunuz mu? Güzel teyipler var mı?
Abi o iki bin şeysi bug'ı ne ya?
Son teyip hırsızlarımız var. <laughs>
Makineler çalışmayacaktı ya.
Ya hocam çok...
Son, son, öyle bir film yapalım. Son teyp hırsızı.
<laughs> Ama eskiden ya ne enteresan.
Yaşlı böyle adam. Abi ne çalardık ya. Şimdi var ya açamıyorsun.
Sizi çıkartamıyoruz ki.
Şimdi çıkarsak bile Bluetooth'a giremiyoruz ki ben de derli.
Şimdi şeyler var ya. Dijitalle Tesla'ları falan açıyorlar.
Tabii. Hatırlıyor musun? Eskiden hocam direksiyon kilidi vardı sonra.
Bayılırdım ona.
<laughs> Frene kilitliyordun ya iki saat uğraşıyor.
Böyle bir kilit. Onu ama amcalar takar.
Araba da Toros on bin lira.
Aynı amca üzerine böyle naylon da geçirir.
Evet ya. Bizim arabayı çalmışlardı. <laughs> Sabah bir baktık araba elli metre ileride. Adam çalmış, benzin bitmiş biliyor musun? Yemin ediyorum.
<laughs> elli metrede.
<laughs> Falan elli metre ileride gidememiş.
Abi benimki de şöyle oldu. Benim araba çalındı. Sonra biz Kasımpaşa'daydık. Bizim şirketin yöneticisi gitti kahveye. Ya bu arkadaş bizden dedi. Geri geldi araba.
Ya <laughs> müdür de bütün hırsızları tanıyormuş maşallah.
<laughs> Bizim öyleydi ya. Ay yok bu mahallenin şeyi ya şirket.
<laughs> Yönetici. He.
Ona yamuk yapamam.
Peki hocam, blokzincir korunaklı bir yapı mı? Şak diye böyle şey. <laughs>
Çok güvenli.
Bu kadar hırsızlık konuştuk.
Çok, çok güvenli.
Biraz güvenli konuşalım yani.
Evet, güvenli bir, onu insanlar merak ediyor.
Aşırı güvenli. Acayip. Çok güvenli ya. Acayip güvenli. Yani dünyadaki en güvenli bilgisayar aslında. Bir tane bilgisayar gibi düşünün. Hepsi bir makine gibi düşün, tamam mı? O bir makine de çok kuvvetli ve kırılması falan çok çok zor. Yani Çinliler mesela iki yüz bin makineyle bir atak gerçekleştirdiler. Bunu böyle alta yazalım mı? Çinliler iki yüz bin makine.
Son dakika şu an olmuş.
<laughs> Son dakika.
<laughs> Evet.
Bu yeni olmadı ama eskiden olmuştu. Yani böyle bayağı dirençli bir şey ya. Kıramadılar.
Ee, bu az önce o konuyu onu soracaktım ya. Şimdi herkes evinde bilgisayarla şey maden yap kazı, kazabiliyor değil mi? Maden kazıcılığı deniyor.
Madencilik yapıyorlar. Evet.
Madencilik deniyor.
Kazıyorlar. Evet.
Ee, bu yani, yani bilgisayarla ben bir, bir görmüştüm bayağı bu şey gibi, çiftlik gibi yani böyle sığırlar yani olur ya sıra sıra bilgisayarlar.
Ama gerçekten kazmıyorlar. Ha. Acayip ya. Böyle soğuk yerlerde bir de ısıtma meselesi var ya.
Hı hı. Sera gibi.
Makineler ısınıyor. Onun için böyle soğuk Sibirya falan, İzlanda gibi yerlerde böyle duvarları da açık. Hor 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 böyle çalışıyor onlar.
Ha. Ama inanılmaz bir elektrik şeyi masrafı.
Müthiş bir elektrik masrafı var orada.
Dünyaya zararı
Şimdi dünyaya zararı şu. Bu Bitcoin'de var. Bir de Ethereum bir sıfırda var. Ondan sonra yok. Yani bu yeni yapılan Avalanche, Mavalanche, Cardano falan bunlarda yok bu.
yok mu bu?
Eskilerde bu eski teknoloji. Hani vardır ya böyle, eskiler hani böyle otomatik <laughs> vites yok.
Şimdikiler nasıl çıkartılıyor?
Onun gibi. Onlar böyle şey bir iki üç vites değiştirme. O eskilerde var. Onlarda da şöyle bir mesela yani burada çok enerji harcıyor falan falan deniyor ama sonuçta düşündüğünde bankacılık sistemi bunun çok daha fazlasını harcıyor. Ve yani diyelim benzer bir iş yapıyor Bitcoin'de.
Hı hı.
Ona benzer bir iş yapıyor. Yani faydalı bir iş yapıyor. Harcıyor. Çok sevmiyoruz harcamasını, bu kadar enerjiyi doğruya doğru. Bu bir hep e, kullanılan bir şey oluyor. Negatif olarak yani hemen böyle bir şey olduğunda mesela yeniliyor mu bankacılar? Ama siz çok elektrik harcıyorsunuz. O çıkıyor hemen
Evet.
E internet de var.
şeyden böyle çantadan.
Yani internet mesela gitse ne olur?
İnternet gitse iyi olmaz. Yani şey için Bitcoin.
Hepsi iptal mi?
Ama internet gitse ne demek şimdi onu açalım. İnternet gitse senin neyin kalır?
Sabah kalktı internet yok.
Geride neyin kalır yani?
Telgraf.
Yani böyle Karaburun'da domates ekiyorsan iyi, durum fena değil. Ama yani
Ben coin milyonerim mesela.
ha sen coin milyonu.
Bir anda internet yok oldu.
Gitti.
Ha.
Gitti senin coinler.
Ben şimdi be, fakir miyim artık?
Ama şimdi şunu soracağım. Bankan çalışıyor mu bu durumda? Çalışmıyor. Hani nakit var.
Ama elimde para var. Nakit.
Ne kadar var mesela? Bir çanta mı? Ama şimdi nakitle ne kadar devam edersin hayatına?
Neyse.
Oo, ısrarla. <laughs> Delirdi. Aklı, <laughs> aklını yitirdi şu anda. <laughs> Tamam. E diyorsun ki hocam gitse her yerde gider.
Yani her yerde
Lokal gitti belirli bölge. Arıyorsun yüz seksen altı gözüküyor.
Ben nereye gidiyorsam orada yok.
<laughs> Benim bir milyon dolarım var.
<laughs>
<laughs> abi denizde motordayız, elektrik gitti. Ya gazlı değil mi o?
<laughs>
Yani neyse kötü olur.
İnternetsiz bir dünya olmayacak yani diyorsunuz zaten.
Olmaz.
Olursa zaten iş bitmiştir zaten.
Olmaz. Yani hakikaten internetsiz düşünsene yani ne var internetsiz?
Taşla sopalarla artık.
Yani ben biz çocukken vardı.
Vallahi hiçbir şey yok.
İnternet yoktu yani. Hiçbir şey yoktu. Ama bu bayağı eskiden.
Eskiden muhasebe bile bir... Hatırlıyor musun muhasebe?
<laughs> Muhasebe de yoktu.
Hocam sen muhasebe defterleri vardı büyük. Mesela diyelim iki yüz lira avans alacağım. Böyle bir defter açıyoruz. Zebellah gibi.
Allah Allah.
Şop diye çeviriyordu.
Vay be.
Hocam sen yaşın yirmi üç.
Ben yirmi iki yaşında ilk işim muhasebe programı yazmak oldu biliyor musun?
Hem ondan önce o kağıtlar varmış, ben onları görmedim.
Ama o gelene kadar gel, orta ölçekli şirketlere.
Daha doğrusu bir yerde gördüm. Merkez Bankası'nda gördüm.
Görmeden mi muhasebe programı yazdın?
Hiç vallahi bilmeden ben ne çek senet biliyordum. Bana çek senet modülü verdiler. Ne çek görmüştüm ne senet.
Hocam ben bir e, blok zincir ürete... Pardon hocam. Pardon. Ben bir blok zincir üretebilir miyim?
Üretebilirsin. Senin bir blok zincirin olabilir Abidin. Yani öyle bir şey soruyorsan senin de bir blok zincirin olabilir. Mesela Paribu'nun bir blok zinciri var.
Evet.
Kendi yaptı. Paribu Net. Onun gibi var oğlu var. Bir sürü insan yapmış.
Peki yaptık bunu, ağa ekliyoruz bu şekilde. Zincir.
Şöyle oluyor. O da ayrı bir blockchain olarak diğerlerinin yanında duruyor. Yani birbirleriyle de konuşabiliyorlar ama şöyle konuşuyorlar. Bunlarda da bir uyumluluk meselesi var. Yani bilmem ne uyumlu mu diye soruyorsan oyun işte falanca uyumlu mu?
Aha.
Burada da uyumlu mu sorusu var. Burada uyumluluk Ethereum üzerinden çalışıyor.
Hı.
Yani Ethereum uyumlu mu? En önemli soru bu. İyi de Ethereum uyumlu mu? Yani blok zinciri yaptık da Ethereum uyumlu mu? Ethereum uyumlu değilse almayayım. Burada da aynı durum var. Mesela bu Ethereum uyumlu. Paribu Net. Önemli bir soru. Ethereum uyumsuz yapınca olmuyor.
Bu Paribu'net'le neler yapılacak yani yapılabilecek?
Çalışmıyor oyunlar yani.
Yani geleceğe ışık tutacak mı? <laughs> Allah bu soru hiç benim sorun değil ya. Nasıl ağzıma yakışmadı. <laughs> Geleceğin dünyasına ışık tutacak mı Paribunet?
Paribu Net.
Paribunet.
Paribu Net e, ilginç bir girişim. Daha böyle başında işin. E, çok emek verildi. Daha da fazla emek verilecek. Bir yerlere gelebilir. Yani buna benzer başkaları da var. E, dışarıda, yurt dışında başlamış olan. Türkiye'de de böyle bir şey var. Yani Türkiye'nin bu alana bir girişimi olmuş olması güzel. Değil mi? Her şeyde yani yabancı olmasın.
Peki siz bu hani e, bu şeyler arasında irtibat falan dediniz ya, bu blok zincir arasındaki bilgi geçişi nasıl sağlanıyor?
Ya bunlar böyle bir bridge denilen köprüler var. Hani böyle karşıdan karşıya geçirdi. Köprü, aynı köprü oradan oraya geçiş için ama daha önemlisi işte bu birbirlerine uyumluluk meselesi önemli. Yani kö- uyumluluk şu demek.
Uyumluluk ne demek hocam? E,
Şimdi burada token diyoruz ya.
evet.
Şimdi benim token'ım senin token'ın. Biz alım satım yapabilmemiz için tokenlarımızın uyumlu olması lazım.
Heh. Ne, neye göre uyumlu oluyor?
Mesela ben sana Tether yollayacağım, tamam mı?
Tamam.
Tether iki türlü var. Bir tanesi Ethereum üzerinde çalışıyor. Bir tanesi Tron üzerinde çalışıyor.
Hı.
Biri T ile başlıyor. T R C yirmi. Öbürü E R C yirmi. Ben sana yanlışlıkla T'lisini yollarsam mesela olmuyor.
Tamam.
Karanlığa düşüyor yani. Kullanamaz oluyorsun.
Aa.
Uyumluluk önemli orada yani.
E gitti aldık onu diyelim yanlışlıkla, ne olacak?
Ya yapma işte öyle şeyler yapma.
Eh.
<laughs> Sana diyorum ya yapma böyle.
Bulaşma böyle şeylere.
Girme bu işe.
Sen okuluna git, evine gel.
Girme.
Anlamadığın işlere girme be Cem'cim ya.
Girme. İşte onun için Ether'den yolladım ya da Tron'dan yolladım diyorsun. Ona göre alıyor karşındaki.
Hmm.
O uyumluluk önemli.
Daha demokratik toplumlar için diyorum, blok e, zincir teknolojisi neler sunuyor?
Demokratik toplumlar için. Şimdi demokratikleşme için aslında muazzam bir araç bu blockchain, tamam mı? Bu tarafını fazla söylemiyorlar. Hep aldık sattık üç lira beş lira ama esasında demokratikleşme için çok önemli bir araç kiti var burada.
Allah Allah.
Ya yani sırf finansal şey değil bu. Yani seçimlerde de kullanılabilir. İşte ne bileyim arsa marsa işlerinde alım satımında kullanılabilir. İşte başka buğday token yaparsın, şunu yaparsın, petrol yaparsın, işte şeyde kullanırsın.
Ee, tarımda kullanırsın. Mesela tarımda çok önemli kullanım alanları var.
Nasıl hocam yani?
Nasıl yapılacak? Ya tarımda mesela şimdi tarım
Benim babam köyde mesela. Nasıl yapacak?
nasıl yapacak biliyor musun? Şimdi bugün tarımı, finansmanı hep bankalar üzerinden oluyor değil mi? Yani o böyle arada bir tüccar var falan.
Hı hı.
Hep bir tüccara ihtiyaç var böyle.
Evet.
Tüccar yoksa duruyor işler falan. İşte bu tüccarı çıkartıyorsun üçüncü aradan. Onun yerine bu blockchain'de tokenlarla bir sistem kurulabiliyor. Kooperatifler arasında falan. Bu enteresan şeyler. Bunlar yeni yeni gelişiyor.
Hmm.
Daha böyle henüz gümbür gümbür çalışanları yok ama yavaş yavaş geliyor bunlar.
Peki hocam bu iş böyle yüz yıl sonra nerede olacak sizce?
yüz yıl sonra değil, daha bile yani bir on yıl sonra bile bayağı farklı bir dünyada oluruz yani.
Evet.
Blockchain.
Hoca büyük ihtimal şey der bekledim ya. Ya sana ne? <laughs> Torunun torununun derdi bu senin.
yüz yıl sonra torunun çocuğu görecek diye.
<laughs>
Peki bin yıl sonra ne nasıl <laughs> hayvan gibi derim.
<laughs> Abi yok artık.
Ha, o zaman yani hani geç kalmışlık hissiyatı oluyor ya.
Yok geç kal.
Demek ki on yıl sonrası, elli yıl sonrası önü açık olan bir.
Yani şu anda bak nasıl biliyor musun? Böyle hani böyle böyle hani tam böyle dikilir ya öyle
Emekliyor ya şu anda.
Evet.
şey eğriler vardır hani böyle yani gitgide daha dikleşir.
Evet.
Burada da blok zincirinde de bu dikleşmeye başladığı yıldayız. Yani burada bu tam hakikaten önemli bir kırılım dönemine girdik.
Evet.
Ve bu kırılım döneminde iş sadece kripto paralar olmaktan çıkıp varlıklara denk tokenlar gelecek hayatımızda. Varlığa denk. Ne demek varlığa denk? Yani ne bileyim işte bugün ne varlık, değerli bulduğunuz ne varsa onların hepsinin tokenla bir karşılığı olacak.
Evet, şimdi mesela insanlar dediğin gibi mesela e, babamın bir evi bir arabası var.
Ha.
Kenarda da şu kadar parası var dediği zaman benim babamın tüm hayatı boyunca yaptığı birikim olmuş oluyor.
Ha. Evet.
on yıl sonra, elli yıl sonra ya da kaç ne zamansa artık coinler üzerinden bir varlık fonu olmuş olacak diyorsunuz ya, tokenlar.
To, evet, tok, tokenlar, coinler üzerinden yani doğru.
Evet.
Bir de şu var. Şimdi mesela hiç bahsetmedik bugün ama mesela sanatçısın, karikatüristsin. Şu anda internetten para kazanamıyorsun. Çünkü milyon tane paylaşılıyor. Hiç sana bir kuruş gelmiyor değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi burada bunun sana para kazandırmasını sağlayacak şey de blok zinciri. Nasıl olacak? Bu N F T denilen şeylerle.
N F T'lerle evet.
Şimdi bu N F T'ler ama tek başına yetmiyor. Yani N F T ile sen korumaya alacaksın karikatürünü ama milletin izlemesi de o karikatürü tükettiği ortamlarda da N F T'nin tanınıyor olması lazım. Onun kapalı devre olması lazım. Yani oraya daha tam gelmedik. Yani mesela tarayıcı diye bir şey var ya, browser.
Evet.
Tarayıcının N F T uyumlu olması lazım. En basitinden.
Evet.
Siz bir program yaptınız. Mesela korsan izliyor. Hayır, korsan izlemiyor. Size para kazandırsın. Ha, N F T diyeceksin. Oradan da tanıyacak programı.
Hmm.
Böyle bir kapalı devre olması lazım. Sanat için, müzik için, ondan sonra oyunlar için, kitaplar için, hepsi için geçerli bu. Ve bunlar çalışıyor yani. Yavaş yavaş gelecek.
Ama e,
Hocam, ha, pardon.
Ha.
telif Koruması yükseldikçe e, korsanlık da yükseliyor bir yandan. Mesela
Ha şimdi, şimdi telif koruması dediğin şey o zaman, yani eskiden korsanlık çokken telifle korumaya çalışıyorduk değil mi?
evet.
Onun için pahalı bir telif yöntemleri vardı.
Evet.
Ve insanlar ödemiyorsa ödemiyordu.
Şarkı sözünü noterden tasdik ettirin.
E, yok bilmem ben oradan indirdim işte dinledim filan.
Bilmem bir ton iş. Aynen.
Şimdi buna Spotify çözüm değil şu anda. Spotify altı milyon sanatçıdan elli binine anca para veriyor, tamam mı?
Evet.
Diğerleri gene ağzı işte ne bileyim dışarıda gitar çalarak para kazanmaya çalışıyor şey akşam, tamam mı?
Evet.
Şimdi bu e, dediğin şekilde telifle değil, bu N F T'lerle ve daha ufak paralar ödeterek. Yani mesela bir şarkı diyelim ki beş lira olmayacak da, tamam mı? on kuruş yirmi kuruş toplayacaksın ama milyon tane toplayacaksın.
Akıllı sözleşme ne hocam?
Akıllı sözleşme bir program.
Çok duyuyoruz.
Aslında bir program parçası. Yani ne akıllı ne de sözleşme işin kötüsü. <laughs> Çok feci bir durum. Ee, akıllı da değil, <laughs> sözleşme de değil.
Salak bir briefing diyebilir miyiz? <laughs>
Yani şöyle bir, bir sayfa kod, tamam mı? Yani bilgisayar programı. Bunları blockchain'e yüklüyoruz, bu programları. Orada duruyorlar böyle, tamam mı? O para gibi, aynı para oraya koyuyoruz, oradan alıp satıyoruz ya paraları, coin'leri.
Hı.
Hani altcoin falan.
Hı hı.
Bu da altcoin gibi ama coin değil, bunun içinde bir mantık var. Mesela diyorum ki eğer üç ay para ödemezse işte kiracımı çıkar. <laughs> Böyle bir şey.
Evet.
Bir mantık koruyoruz onun içine, kuruyoruz. Ondan sonra o mantık yerli yerine geldiğinde, yani o günü geldiğinde orada ne yazıyorsa o işlemi yapıyor. Bunlara akıllı kontrat deniyor. Çok fazla kullanım alanı var. Bildiğiniz bütün tokenlar bir, bir takım altcoin'ler filan hepsi bu akıllı kontratlarla işliyor. Akıllı kontrat genel bir ad.
Ya alarm kurmak gibi bir şey yani. Bir şu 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 hale geldiğinde şununla şununla ilgili şöyle eylem yap.
Aplikasyon gibi, yani hani cep telefonumuza aplikasyon yüklüyoruz ya.
Evet. Evet.
Bunlar da blok zinciri aplikasyonu, öyle anlayalım.
Hımm. Evet.
Akıllı kontrat nedir? Blockchain'de çalışan aplikasyonlar.
Peki hocam, eee, anlık bir şeyler alıp satacağım veya işlemler yapacağım. Oldu, internet paketim bitti.
Hmm.
Elektrik gitti, Wi-Fi kesildi. O anda o, internet olmadan erişemiyor muyum? Yani o anda ben yok, offline miyim ben?
Ee, yani işte orada sen <laughs> eniştene mesaj yollayamıyorsan bunu da yapamıyorsun.
Evet. O bir talihsizlik oluyor yani.
Evet.
Hocam daha kötüyü göstererek haline <laughs> şükret kafasına.
<laughs> Şu eniştene ya bir cevap yaz ya. Bekliyor iki saattir adam.
Eniştem yazmış, oğlum dört kilo armut aldım getireyim mi diyor. Ulan cevap veremedik adama ya.
<laughs>
<laughs> Armutlarla manavda <laughs> manavda kaldı.
Yok, arabayla dolaşıyorum, yer arıyorum falan. Nereye?
Hakikaten internetin olması, elektriğin olmaması, yani Cem'in eniştesine attığı mesaj onun için ne kadar önemliyse Elon Musk için de önemli.
Şu parkı açsana falan.
Yani aslında her insan
Tabii.
Ha ben
Tabii.
farklı önem sıralamaları var yani.
anlık diyorum. Yani dünya genelinde bir kesin demiyorum. Anlık bir, bir al sat, satım yapacaksın.
Anladım. O anda offline olduğun zaman yapamıyorsun onu.
Bir şey yükseldi, bir şeyin aynen. Hocam e, hep şunu duyuyorum ben. Mesela bu e, kripto para yatırımlarıyla ilgili bir gelir elde etmek için çok aktif takip etmek lazım diyor bazıları.
Hmm. Hmm.
Bu doğru bir şey. Yani sürekli tuk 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 sürekli kafamı aşağıda.
Yani öyle olsa gerek.
Yoksa
Ya ben çok, yani tekrar söyleyeyim, alım alım satım yapan biri değilim.
evet.
Yani geçen <laughs> programda söylemiştim.
Ama hatırlıyorum o hafta ceket vardı üzerinizde.
<laughs> Evet, doğru.
Evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çıkar mısınız hocam? Hiç çıkarmazdınız. <laughs> Üstünüze baktınız. Yine üstümde değil mi ya der gibi baktı.
Allah Allah filan.
İçine girmiş ceketi böyle bir kaza üstüne girmiş.
Nerede bıraktık filan acaba, nerede bıraktım filan. Yani işte bu alım satım hızlı yapan, çok yapan insanlar var. Ben onlardan değilim ama dediğiniz gibi çok takip etmeye gerektiriyor.
Değil mi? Sonuçta hocam uyurken bile kazanç veya kayıp.
Ya bazı arkadaşlar var uyuyamıyorlar.
Evet.
Böyle alt çıktığı mıktığı dönemlerde.
E nasıl olacak o iş?
Ha babam bakıyorlarmış böyle on saniyede bir çıktı mı çıktı mı.
Çok yuva dağıtır hocam bu kafayla gidile, gidilirse yani.
Ne yuvalar dağıldı bile ya, sen ne diyorsun?
Ve hocam şöyle bir mantık da var
Evet hocam.
Ve sonra başka yuvalar kuruldu.
mesela.
<laughs>
Daha iyi olan daha geniş.
Ya coinci falan ona göre. Var ya öyle hani. Bitcoin'i varsa gel. Efendim.
Hocam benim mesela hayatla ilgili şöyle bir handikapım var. Önüme geçen yatırımla alakalı. Diyelim ben bin dolarlık bir e, coin alımı yaptım muhtelif. O çıktı yüz bin dolara.
E, o şanslısın.
Sat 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 sat.
Harika.
<laughs>
Sattım.
Sattı mı?
Sattım. yüz bin lira aldım mı?
Niye satıyorsun? Bekle. Hodl, hodl.
Bayağı bekledim.
Hı.
Pik olmuş hocam, o artık satmak lazım. <laughs>
Bekledim.
Sonra düştü mü hemen?
Hayır düşmedi.
Hı.
Artmaya devam etti. Oldu bir milyon dolar.
Eyvah.
Şimdi mantık olarak şurada yanlış mıyım? Ben yüz bin dolar mı kazandım? dokuz yüz bin dolar mı kaybettim?
Çok zor soru soruyorsun. Bu çok zor soru. Bu kumar gibi bir şey.
Bu, bu biraz e, felsefe oldu oğlum.
Ya bu hayat görüşü, hayat görüşü, felsefe, her şey bu.
Bayağı felsefe sordu.
Bizde kolay soru yok hocam.
Nietzsche, Nietzscheci
O yüzden konuğu
Kolay sorular burada.
misin?
değiştirebilir miyiz? <laughs> Felsefeci lazım.
Nietzscheci misin? Efendim Spinozacı. Onun gibi bir şey yani.
Doğru.
Bence
Tavuk yumurtadan çıkar diye bazı ya.
<laughs> bence her zaman bekle. Ya böyle bir derdim olmasın diye ben böyle şeyler yapmıyorum işte. Ya Cem, valla erken çıktık diye ağlayan da var.
Ama derdi olan insan var hocam. Sonuçta insanlar... E...
Valla çok yerinde çıktık, arabayı da onunla aldım diyen de var.
Cevap veriyorum.
En iyi para cebindeki paradır.
Cevap veriyorum aynen.
Aynen.
Kazanmış oluyorum.
Kazanmış olduğun kesin. Yani.
Vallahi hocam ne kadar güzelsiniz ya.
Teşekkür. Sizin güzel.
Siz de böyle şey e, bir daha buluştuğumuzda daha çok hayattan konuşalım. Ya hocam
Evet evet.
Ne bu bu ya?
hayattan konuşayım istiyorum. Ben yok Paribu yok Bitcoin altcoin.
Bitcoin, Bitcoin. Anlamadığım
Vallahi billahi ya.
Yok soruya bak.
konuları soruyorsun.
İnternet kesilse ne yapacağız?
Hocam sen ne yap biliyor musun?
E, kesilmesin.
Ya bizi tekneye çağır yazın.
Ha.
Yazın bizi teknenize çağırın. Gelelim orada konuşalım.
En güzeli ya tabii.
Orada çekim yaparız.
Teknede hiç ne elektrik, ne su, <laughs> ne gaz, ne hava gazı.
Tekneniz var mı?
Var mı?
<laughs> Hayır çünkü şaşırmadın hocam.
<laughs>
Fazlı sana olta attı.
Evet. Ben zarf attım sadece.
Acaba var mı?
<laughs> Zarf attı.
Hocanın teknesi var mı? Bu soruyla kapatıyoruz.
<laughs> Vallahi arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Vallahi merak ediyoruz.
Ee, bugün çok kıymetli Cemil Şinasi Türün hocamız bizle beraber. Dünya tatlısı bir insandır kendisi.
Sağ olun.
Fazlı Polat ve ben Cem İşçiler tüm zamanların en yüksek programından herkese sevgiler. Haftaya görüşmek üzere. Sağ olun.
Teknede buluşalım.
Paribu.